Şimdi aynı anda yapalım, tamam mı? Önce bir yapalım. Tamam. Ben gösteriyorum. Tamam.
Ya hocam ama yapamıyoruz.
Bir. Tamam, daha basit bir yapalım. Bir. Ondan sonra şimdi benim en sevdiğim iki.
İki.
Ha, iki.
Sen geçer misin oraya? Hocam valla olmuyor ya.
Üç.
Ya yapamam hocam ya.
Lan ben ne yapıyorum? Gel. Tamam tamam gel sen.
Tamam tamam, arkanda
Tamam gel.
Herkes yapıyor, ben tek dikkat çekiyorum.
Ha?
Yok.
Üç.
Üç.
Dördü geç ya o.
Niye? Önemli olan zor boş yapmak.
Tamam. Dört, dört yapalım.
O nasıl bir dört hocam böyle?
Hocam biz şöyle şöyle
Her dört, bir sürü dört var işte.
Hocam
gideceğiz.
Ha, bir de böyle.
Tamam, herkes kafasındaki dördü yaratsın o zaman ya.
Ben şöyle yaparım biliyor musun? <laughs>
Tamam.
Hadi beş.
Beş.
Ağır çekim.
Altı.
Böyle.
Altı.
Tamam.
Yedi.
Tersten altı oldu hocam.
Fark etmez.
Sekiz.
En basit, en güzel.
Dokuz. On iki basamaklı ama deneyeceğim.
Bir sıfır. Tamam. <laughs> Bravo ya. Yeter artık hocam orada.
Tamam.